Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime meali çalışmaya devam ediyoruz. Kur'an meali nokta com sitesinden satır arası meal bölümünden çalışıyoruz. Ve dört yüz on dokuzuncu sayfada Ahzab suresinin on altıncı ayeti kerimesine gelmiştik. Kul de ki len yenfa'akum, size asla fayda vermez. El firaru, kaçmak, in ferertum, kaçıyorsanız, minel mevti, ölümden, evil katli veya öldürülmekten, ve izen, o zaman bile la tümetteûne, yaşatılmazsınız. Burada tümetteûne hani size fayda sağlanmaz gibi manada var. İlla dışında kalilen, pek az bir süre dışında veya pek az bir faydalanma dışında. Evet, Ahzab suresinde e, Hendek e, Savaşı'ndaki e, farklı tavırlardan bahsediliyor. Yani münafıkların, e, kalbinde hastalık bulunanların hani bazıları işte kaçmaya yelteniyorlar veya böyle sözler sarf ediyorlar. E, on yedinci ayet-i kerime kul de ki men kimdir zellezî, kimse ki yasimukum, sizi koruyacak, minallahi, Allah'tan, in eğer erade isterse bikum, size suen, bir e, su yani bir e, imtihan, bir bela veya bir azap, ev veya erade dilerse bikum, size rahmeten, bir rahmet dilerse, ve la yecidune, bulamazlar, lehum, kendilerine, min dunillahi, Allah'tan başka, veliyen, bir veli, bir dost, ve la nasira, ve bir yardımcı bulamazlar. Kad elbette ya'lemu, biliyor Allahu Allah, el muavvikine, alıkoyanları, engel olanları, minkum, içinizden, yani e, savaşa e, karşı engel çıkaranları, e, vel kailine ve diyenleri, li ihvanihim, kardeşlerine, helumme, gelin, ileyna, bize gelin diyenleri. Ve la ye'tûne, onlar gelmezler, el be'se, savaşa, illa dışında, kalile, pek azı dışında gelmezler. Eşihhaten, e, cimriler olarak, aleykum, size karşı, fe izâ, e, ne zaman ki câe gelince el havfu, korku, ra'eytehum, görürsün onları, yenzurûne, bakar bir halde, ileyke, sana, teduru, dönerek, e'yunuhum, gözleri, kellezi gibi, yuşa, baygınlığı gibi, aleyhi, onların üstüne. Evet, yani baygınlığı çöküyormuş gibi. Minel mevti, ölüm baygınlığı. Fe izâ, ne zaman ki zehebe gidince el havfu, korku, selekukum, sizi incitirler.
Ve bi elsinetin dillerle, hidadin sivri dillerle, eşihhaten e, düşkünlük göstererek, yani yukarıda hani cimrilik demişti, eşihhaten burada da e, yine hırs, cimrilik e, değil de hırs diye anlayacağız. Alel hayır, hayra karşı e, hırs göstererek. Ulaike onlar lem yu'minu inanmamışlardır. Fe ahbata bu yüzden boşa çıkartmıştır Allah Allah a'malehum onların amellerini. Ve kâne zâlike bu alallahi Allah'a yesira kolaydır. Yahsebune sanıyorlardı el ahzabe orduların lem yezhebu gitmediklerini sanıyorlardı. Ve in ye'ti gelseler el ahzab ordular yeveddu arzu ederlerdi lev ennehum kendilerinin keşke badune çölde bulunmalarını arzu ederlerdi. Fil a'rabi bedeviler arasında. Yes'elûne sorup öğrenmeyi an enbâikum sizin haberlerinizden. Evet, çölde bulunup da çok uzaklarda bulunup da sizin haberlerinizi öğrenmeyi arzu ediyorlardı. Velev şayet kânû bulunsalardı fîkum içinizde ma qatelu savaşmazlardı illa dışında kalila pek azı dışında. Lakat andolsun kâne lekum sizin için vardır fi Rasulillahi Allah'ın elçisinde usvetun bir örnek, hasenetun en güzel bir örnek vardır. Limen kimseler için kâne yercu uman, inanan, Allah'a Allah'a kavuşmayı uman kimseler için. Vel yevme ve el ahire ahiret gününe evet iman eden, inanan kimseler için ve zekerallâhe ve Allah'ı zikreden kethira çokça zikredenler için. Ve lemma ne zaman ra'a gördüler el müminune müminler el ahzabe düşman ordularını gördüler. Kalu dediler hâzâ bu ma vaadena bize vaat ettiğidir Allah Allah'ın ve Rasuluhu ve Resulünün ve sadaka ve doğru söylemiştir Allahu Allah ve Rasuluhu ve Resulü ve ma zâdehum artırmadı illa. Evet, bu onlara başka bir şey imanen imandan ve teslima ve teslimiyetten başka bir şey artırmadı. dört yüz on dokuzuncu sayfa böylece sona erdi. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.